Trabzon, Gazze, omuz omuza. Trabzon, Gazze, omuz omuza.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ve ala. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Küresel Sumud Filosu'na uluslararası sularda dün gece düzenlenen alçak saldırı yalnızca bir deniz yolculuğuna değil, bir yardım filosuna değil, doğrudan doğruya insanlığın onuruna yönelmiştir. Küresel Sumud Filosu silah değil, bomba değil, ölüm değil, ekmek, ilaç, bebek maması, yardım taşıyordu. Bizi burada bir araya getiren yalnızca öfke değildir. Aynı zamanda görevdir. Herkesin üzerine düşeni yapma zorunluluğu vardır. Kimse benim elimden bir şey gelmez deme hakkına sahip değildir. Global Sumud Filosu'na uluslararası sularda müdahale edilip silahsız sivil aktivistler kaçırıldığı için her aktivistin ülkesine bu vicdan elçilerini kurtarmak için harekete geçmelidir. Unutmayın, sessizlik suça ortaklıktır. Görmezden gelmek bu cinayete onay vermektir. Bugün burada bir kez daha ilan ediyoruz. Biz Sumud'un yanındayız. Biz Gazze'nin yanındayız. Biz Filistin'in yanındayız. Onların mücadelesi bizim mücadelemizdir. Onların acısı bizim acımızdır. Onların onuru bizim onurumuzdur. Sumud, Arapçada direniş demektir. Sabır demektir. Dik duruş demektir. Ve bugün bu kelime yalnızca bir filo adı değil, bir insanlık çağrısıdır. Küresel Sumud Filosu'nun mesajı nettir. Zulme boyun eğmeyin, vicdanınızı kaybetmeyin, dayanışmadan vazgeçmeyin. Bu mücadele Filistin özgür olana kadar devam edecek.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Erhamer Rahimin. Biz inanıyoruz ki şu anda her zaman ezelden ebede kadar her şeyi bilensin.